Arkadaşlar hepinize merhabalar. Abim ve ablama soru soracağım tek tek. Sonra onları birleştirip aynı soruyu tekrardan soracağım. Bakalım bu testi geçecekler mi? Kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor göreceğiz şimdi. İzleyelim. Eyüp abi sana bir soru soracağım. En çok beni mi seviyorsun Altın ablayı mı? Beni mi seviyorsun en çok? Tamam, şimdi ben Altın abla soracağım. Hadi. Şimdi Altın abi sana soru soracağım. En çok beni mi seviyorsun Eyüp'ü mü? Eyüp'ü. Tamam. Evet, şimdi ikiniz de buradasınız. İkinizi tek tek çektim. Şimdi Altın abla bir yana soruyorum. En çok beni seviyorsun Eyüp'ü mü? Şimdi Eyüp'e soruyorum. En çok beni seviyorsun Altın'ı mı? Beni. Benim Altın bak, doğru söyle. Evet, sen neyiz? Hadi hadi. Şimdi bak doğru söyle hadi. Beni. Evet. İkisi de testi doğru geçti. Hiç ikisi de yalan çıkmadı. Burada da söyledi. Altın üzgün. <laughs>